Ama bir daha ben gidemem şimdi. Çocuklar kalkarlar, kahvaltıya otururuz falan.
Tamam bakarız. Ayarlarım ben abi, ayarlarım.
Bisiklete binem alayım.
Ayarlarım abi, ayarlarım. Sorun değil. Sağ ol.
Valla ben ben geldim.
Tamam abi tamam. Hemen öyle. Bizim iş boyacı gibi değil bak. Bir sürü iş var sabah sabah. Evet. Hepsini bakıyorsun. Merdiven bakmam lazım.
He?
Merdiven bakmam lazım. Kapak var. İçine takılacaktı onu diye.
He.
Üç tane kapak var. Bir kılıf orada. Bir onlar kaldı.
Dayı bu mavi yavrular nereden?
Yeni çıktı o ilk defa. Mavi yavru.
Değişik kan mı bunlar?
Yeni çıktı. Hiç mavi yemiyorlar. Bir tane verdiler daha önce. Şimdi yeni çıktı bu da.
O zaman geriye dönük topluyor yani. Neslini.
Erkek işlemiş mi?
He?
Getirdim erkek eşlendi mi acaba?
Bilmiyorum ki.
Uçuyor ama.
Öteyse eşlenmiştir herhalde ya. Birazdan belli olur. Şahin'e vermişsin geçen gün.
Üç tane verdim.
Ha. O çok dönenlerden vermemiş olsam bari.
Dönem dişi verdim.
Eyvah eyvah eyvah.
İki yaptı ya. İkinci, ikinci tur aldı zaten.
Bir tane var o büyük kanatlı, o çok sakat.
Siyasi.
Siyah. Aha. Geçen gün Kasaba Hakan'ın oradayız. Kasaba Hakan uçurdu, arabaya bindi. Daha aşağı sallanmadan kuşlar uçuyor, biz de tamirat yapıyoruz. Pat dedi, bir şey kafayı çevirdim, almış gitmiş dayı.
Yok yok orada atamıyor.
He?
Tüfek yok mu orada?
Yok. Olsa da bizim şeyimiz değil dayı, biz atmayız.
Ha onlar diyor.
Yok ya, kuşlar uçurdu, biz ta bakım yaparken o aşağı indi. Zaten salma ya, kalk dedi, kalktılar.
Bu hafta geçecekler zaten kuşlar.
He?
Bu hafta yeter kuşlar. Hava yağışı bu hafta. Tam diyor.
Ee, sıkıntı.
iki bin yirmi dün günü geldim. Dedim Şahin'i vermeyeceğim dedim. iki bin yirmi dörde girerken dedim. Tepemde geziyordu.
Güzel. Uçursan olur.
Bir tanesi var o gri olan onun zor oluyor. Bu dişi olan gelen siyah.
O affetmiyor da.